Linux ve Bash Script eğitimime hoş geldiniz. Adım Erdem. Uzun yıllardır Linux ve Windows sistem yönetimi yapıyor ve bu sistemler üzerinde projeler geliştiriyorum. Bu eğitimde sizlere Linux sistem yönetimi ile ilgili tecrübelerimi aktarıyorum. Bu eğitim seti sizlere Linux ve Bash Script konularına hızlı bir şekilde giriş yapmanızı sağlayacak şekilde tasarlandı. Olabildiğince en çok kullanılan komutlara eğitimde yer vermeye çalışıldı. Eğitimi bitirdiğinizde Linux işletim sisteminde dosya ve dizin işlemleri, kullanıcı işlemleri, servis yönetimi, zamanlanmış görevler, arşiv yönetimi, işlerinizi otomatize edebilecek script dosyaları yazmak gibi yeteneklere kavuşmuş olacaksınız. Kurs iki ana kurgudan oluşmaktadır. İlk kurguda Linux eğitimi, ikinci kurguda ise Bash Script konuları anlatılmıştır. Linux eğitiminde dosya işlemleri, dizin işlemleri, yetkilendirme işlemleri, arşiv dosyaları yönetimi, komut yönlendirme, metin dosyaları ile işlem yapmak, kullanıcı ve kullanıcı grubu işlemleri, servis yönetimi, zamanlanmış işlemler oluşturma ve daha fazlasına değinilmiştir. Bash Script eğitiminde ise kullanıcı ve sistem değişkenleri, global lokal değişkenler, argümanlar, değişkenlere dışarıdan veri almak, döngüler, fonksiyonlar, kontrol yapıları, operatörler ile birden fazla şartın kontrolü, diziler, aritmetik işlemler, dosya işlemleri gibi konulara değinilmiştir. Bu eğitim seti, güvenlik uzmanı olmak isteyen, sızma testi uzmanı olmak isteyen, beyaz şapkalı hackerlığa giriş yapmak isteyen, Linux sistem yöneticisi, ağ uzmanı, DevOps uzmanı gibi alanlarda kariyer yapmak isteyenler ve Linux ve Bash Script konusunda kendisini geliştirmek isteyen için güzel bir başlangıç olacaktır.